Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fatih ve Pro nasıl olunur bu başlıktaki üçüncü videom. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider bu video. Uzatmadan videoyu geçmek istiyorum ama videoyu geçmeden önce şunlardan bahsetmek istiyorum. Kanalımızın gidişatı şu anda çok fazla iyi değil dostlar. Sizlerin desteğine ihtiyacım var bu konuda. Her bu videoyu izleyen arkadaşım kanala abone olup bildirimleri açarsa ciddi manada beni çok mutlu etmiş olursunuz dostlar. Kanalımın gelişmesi benim için çok önemli. Siz de bana bu yolda destek verirseniz, beni mutlu ederseniz çok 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 mutlu olurum. Haydi bakalım şimdi videomuza geçelim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Takım bulmanız için bizim bir Discord adresimiz vardı. Biz bu Discord adresini kapattık. Muçk ailesi olarak, yani bildiğiniz e, klanın adı ekranda veririm, Muçk'tu. Bu cidden güzel bir klan. Şu anda hatta klanımız full dolu neredeyse. dokuz kişilik bir yerimiz var. Klanı Enes'le beraber yönetiyoruz zaten. Bu klana katılmak istiyorsanız dostlar, yani takım bulmak istiyorsanız, rank kasacak insanlar bulmak istiyorsanız, sohbet, güzel sohbet etmek istediğiniz insanlar arıyorsanız yeni bir Discord adresi açacağım. Yeni gelenlere, modluktan anlayanlara moderatörlük falan vereceğim. Umarım beğenirsiniz bunu da. Sizlerle her gün sohbet etmeye çalışacağım. Bundan sonra videolara tam gaz devam. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi dostlar çok klişe diyeceksiniz ama oyunda bizim yaptığımız ayarlar çok önemli. Bu ayarlar neler? Bu ayarlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Ciddi manada bütün bütün her şeyinizi çözecek ayarlar. Bilgisayarınızdaki ayarlardan da bahsedeceğim. Bunu farklı bir videoda yapmak istiyorum. Kasma donma sorunuyla alakalı problemleri yaşayan arkadaşlar ama ciddi manada böyle clickbait'siz, şekilsiz, şukusuz çok güzel bir video çekmek istiyorum sizlere kasmayla alakalı. Bilgisayarın incine cincine, telefonun incine cincine kadar her şeyi araştırıp bulduğum taktiklerden de bahsetmek istiyorum. Ben yaklaşık bin iki yüz elli T L'lik bir telefonla oynuyorum ve bunda sıfır, sıfır donma, sıfır kasma oluyor. Redmi Note yedi bilirsiniz belki. Haberiniz olsun. Bunu da istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Öncelikle ayarlar kısmına girmemiz lazım dostlar. Burada grafik ayarlarımız var. Ben şu anda bilgisayardan oynuyorum. Smooth Extreme, yani akıcı aşırı modunda oynuyorum dostlar. Bunu her bilgisayarda görebilirsiniz. Bilgisayardan bilgisayara değişiyor. Bu çözünürlükten çözünürlüğe de değişiyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Smooth Extreme'de oynamayı tercih edin. Akıcı aşırı, aşırı demek altmış F P S demek. Ultra kırk beş, High otuz, Medium on beş, Low. Yani böyle böyle gidiyor, bilginiz olsun. Style'ı, yani buradaki hangisini seçmek istiyorsunuz diyor. Burada arkadaşlar önerebileceğim klasik, colorful ama kasıyorsa kol-, e, kesinlikle klasik yapın. Anti-aliasing, bunu disable. Burada bakın herkes YouTuber'ların çoğunda görüyorsunuzdur illa. Sarı kan efekti var. Bu kan efekti şunu seçtiklerinden dolayı oluyor dostlar. Hani burada normal yaptığımızda kırmızı, şunu seçince abicim burada sarı efekte dönüşüyor. Bunu yapabilirsiniz. Bunu da öylesine bir söyleyeyim istedim. Ee, parlaklığı arttırmıyoruz dostlar. Bu da etkiliyor bize. yüz yapıyoruz, sabit. Normal ve disable otomatik bizim grafiklerimizi ayarlamasın. Kendi kendine aynı grafiklerde kalsın istiyoruz. Burası da böyle. Ve İkinci ve ikinci ayarımıza ve ikinci ayarımıza gelelim dostlar. Burada audio kısmı var. Bakın şimdi. Ultra bilgisayarlarda olmaz ama high bilgisayarlarda olur dostlar. High seçtim, şu anda oyunu yeniden başlatmam gerekiyor. Bilgisayarlarda high, telefonlarda ultra yapabiliyorsunuz. Bak-, bakın bunu kesinlikle unutmayın. High yapabilirsiniz. Bu oyunda ne kadar iyi sisteminiz olursa olsun illaki bir zamandan sonra kasabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu emülatör oyunu, bu bir Android oyunu normalde. Yani bu bir mobil oyunu olduğu için telefonda kasmaması daha normal arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yani bilgisayarım şöyle, bilgisayarım böyle, bilgisayarım şöyle. Benim de bilgisayarım iyi ama sonuçta benim de kasıyor. Ben de bazen video çekemiyorum, bazen bir şey yapamıyorum. Haberiniz olsun, üzülmeyin. Tam gaz yola devam. Oyun içindeki taktiklerimize geçelim. Dostlar şöyle bir şey koydum. Şöyle bir iddia atıyorum ortaya. on dördüncü sezona çok az kaldı. on dördüncü sezona kadar asa kadar çıkacağım abi. iki günde asa çıkacağım. Bunları sizlere video olarak da tamamen bir video hakkında yayınlamak istiyorum. Bir günde as oldum, iki günde as oldum videosunu çekeceğim. Clickbait'siz size bunların hepsini tek tek göstereceğim dostlar. Nasıl çıkacağım, nasıl edeceğim. Ondan sonra diğer sezonda Fatih'e nasıl çıkacağız bir anda hepsini göstereceğim sizlere. İnşallah yararlı olur. Hadi bakalım devam edelim. Dostlar şimdi uçakta ilerliyoruz. Sizlere birkaç madde burada söylemek istiyorum. Eğer gerçekten bilgisayarınız ve telefonunuz ciddi manada kasıyorsa küçük bölgelere atlamanızı tercih ediyorum. Bunu kesinlikle deneyin abi. Benim bilgisayarım kasmıyor ama size taktikleri anlatmak için kalabalık bir yere atlamayacağım. Şöyle şurada benim kendi belirlediğim, eskiden de bazen rank kasarken yaptığım bir yer var. Burası burası gerçekten güzel bir yer. Buraya atlayacağım şimdi, çıkan loot'u da göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi atlayacağım böyle, sizlere de şunu söylemek istiyorum. Dostlar bir işte başarılı olmak istiyorsanız o işte çok çalışmanız gerekiyor. Bu yüzden bizim Fatih olmaktaki amacımız gerçekten yani Fatih olurken hem oyundaki aim'imizin artması hem de K D'mizi yüksek tutmamız. Bunu da kesinlikle unutmayın. Sürekli oynamaya çalışın, sürekli bir şeyler yapmaya çalışın. Şimdi dostlar uçağın geçtiği yeri gördünüz. Uçak nereden geçerse geçsin buraya atlamaya çalışın. Burada güzel eklentiler falan fişman her şeyimizi verecek şimdi. Biraz sonra göstereceğim sizlere. Şunu söyleyebilirim sizlere. Biz pro olmak istiyoruz bu oyunda ve Fatih olmak istiyoruz. Fatih olurken yaptığım taktiklerden, as olurken yaptığım taktiklerden hepsinden bahsetmeye çalışacağım sizlere. Ama şunu da söylemek istiyorum. Emek vermeniz çok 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 önemli. Gününüzün belirli bir saatini ayırmanız gerçekten önemli dostlar. Şimdi şöyle bir lootumu yapacağım. Yani buradan çıkan loot'u da göstermek istiyorum sizlere. İlla bilen vardır. Yani şöyle bir seri bir şekilde hepsini alacağım. Bir saniye şöyle, bir saniye şöyle. Bu arada nasılsınız dostlar? Umarım keyifler yerindedir. Elhamdülillah bizim yerinde.
E, valla güzel gidiyor. Bundan sonra tam gaz videolara devam etmek istiyorum. Dostlar şu anda gördüğünüz gibi yani bu bölgeden neyle ayrıldım sizlere? M on altı ile ayrıldım ve D P ile ayrıldım. Bu gerçekten güzel. İki kitimi buldum, on bandaj, iki tane enerjim buldum. Mis gibi oyun. Tabi bu oyundan oyuna değişebilir ama bunları veriyor sonuçta. Her zaman veriyor. Bilginiz olsun. Şimdi abicim seri bir şekilde şundan bahsetmek istiyorum sizlere. Yapmamız gereken bazı ayarlar var. Ayarlardan kastım bomba mesela. Bombayı nasıl kullanmalıyız? Bu pro olurken yani, e, bizim düşünceli oynamamıza bağlı. Mesela adam karşıdan gelirken ne tarafa bomba at, ne tarafa bombayı atmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Rüzgar yönüne göre mi? Yani ne tarafa, mesela adam buradan geliyorsa abi, olduğu yere adamın atarsan ölmez sonuçta. Adamın gitme mesafesine doğru atarsan adam ölecek sonuçta. Bunları düşünerek oynamanız gerekiyor. Mesela bir camda şurada mesela bir adam var. İlla ki o adam yani koşarak ya buraya kaçacak ya buraya kaçacak ya da pusacak bir yere yatacak. E burada bazı e-spor oyuncularında görüyorsunuzdur illa. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şurada abi adam buradan buraya geçebilir. O yüzden buraya sıkarken yani şuraya mesela sıktım. Adam buraya kaçtı ya. Mesela adam kaçmadan oraya sıkmaya başlarsanız bu sizin gerçekten yararınıza olacaktır. yüzde elli yüzde elli vurma ihtimaliniz çok yüksek. Onu söyleyebilirim sizlere. Bomba atma taktiklerinden bahsedeyim sizlere. Ve şunu da söyleyeyim. Bir eve girerken evin arka kapısını, yani evin sonuçta bir eve giriyoruz burada. Evlere girerken iz bırakmamamız lazım dostlar. Mesela arkadan biri bizi takip ediyorsa, biri bizi görmeden mesela adamı bizim o adamı gördüğümüzü anlamadıysa evin kapılarını giderken abi unutmadan kapatıyoruz direktmen. Çıkarken kapatıyoruz. Ondan sonra diğer eve geçiyoruz. Bunu da unutmayın. Yani arkalanmama, arkalanmamak istiyorsanız bu da güzel bir seçenek. Bunu da söyleyebilirim. Bombalardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu arada oyun yavaş yavaş bitiyor. Bizim amacımız aslında, ben tamamen rush odaklı bir oyuncuyum. Yani çoğu zaman böyle on on iki kill alan bir oyuncuyum her oyun, her maç. Öyle söyleyeyim sizlere. Hani şu anda sadece amacım anlatmak, başka bir şey değil. Şöyle göstermek istiyorum bir saniye. Mesela elimde bir bomba var. Ee, mesela flash bombası var elimde veya normal bir bomba var. Daha yeni dediğim taktik her zaman işe yarayacaktır. Her zaman bombayı, her zaman dostlar adamın nerede olduğunu biliyorsanız mesela. Mesela şu abi çektim bombayı. Abi ben şu anda bombayı atarsam adam anladı. Adam anladı. Anlamamasını istiyorsan biraz uzaktan kardeşim. Tamam mı? Biraz uzaktan. Yaklaşık bir iki saniye kaldığında bombayı atarsan mükemmel olur. Mükemmel. Tam iki saniyede iki. Şuradan bir ses geldi bu arada. Onlara bir oynayalım.
Tam iki saniyede bombayı atmayı unutmayın dostlar. Uzaklığa göre mesafenizi belirleyin. Ona göre kendinizi ayarlayın. Oradan yürürsünüz gidersiniz. Zaten bir zamandan sonra bombaya da alışırsınız diye düşünüyorum. Efsane olacak. Bir saniye, şurada bir kankamız vardı aynı. Bomba taktiğini de anlattığıma göre şundan da bahsetmek istiyorum sizlere. Rush olayı çok önemli. Bizim oyundaki oyun içinde yaptığımız önemli gelişmeler çok önemli dostlar. Mesela bunu iki katlı bir evde anlatmak istiyorum sizlere. Şöyle izah edeyim durumu. Hemen geçelim. Şimdi dostlar kapının önündeyiz. Adamın yukarıda olduğunu anladık. Sesimizi kastık da en başta söylediğim kuraldan bahsettim. Sesimizi güzel bir şekilde kasıyoruz. Üst katta bizim üst katta bizi rakip bekliyor. Bu rakip şöyle, illaki o da akıllı, sen de akıllısın. Yani kimse akılsız değildir sonuçta. Herkes ses kasabilecek güce sahip. Güce ve kulağa sahip sonuçta. Şunu söyleyeceğim sizlere. Abicim rushlarken mesela şöyle bir ses verebilirsin. Adam çıktığını anlayabilir. Tamam mı? Merdiven sesleri zaten yukarıya gidiyor. Mesela adamın şu odada olduğunu biliyorsun. Buradan yavaş yavaş çık kardeşim. Niye böyle patır kütür buraya çıkıp da vurmak istiyorsun ki? Adam tak diye şuradan kesiyor olabilir seni vallahi. Ya bak şuradan keser kardeşim seni. Bak burada bekler adam. Burada adam bekler seni. O zaman da ben niye öldüm, ben niye şöyle oldum, böyle oldum. Yani temkinli oynayın dostlar. Bu oyunun da bir amacı sabırlı oynamak. Bir oyunda ne kadar sabırlı olursanız bir zamandan sonra geliştiğinizi, aynı şeyleri benim söylemeden, yani bu videoyu izlemeden geliştiğinizi göreceksiniz dostlar. Bir zamandan sonra bunlar olacak illa. Şimdi normal sadece burada abi, tamam mı? Adam bize bakıyor, dikkatini dağıtmamız gerekiyor. İn çık in çık yaptık mesela. Adamın dikkati dağıldı ya, anda kalkıp mesela indirebiliriz, tamam mı? Bu mesafede şu gördüğünüz yaklaşık bir on metrelik mesafemiz var şu anda. Bu mesafede dürbün çok fazla açmayın dostlar. Dürbün açarsanız eğiminiz kayar, eğiminiz bozulabilir. Bu çok sıkıntı bir olay. Dürbün açmamaya çalışın ama elinizde ağır bir silah varsa D P gibi ama sekmiyorsa mesela bazı silahlarda, D M R silahlarında falan dürbün açmamanızı tavsiye ediyorum. Normal böyle D P gibi yavaş silahlarda da dürbün açabilirsiniz. Normal tüfek silahlarında da kesinlikle dürbün açmayın. Bunları tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun. Aslında oyundaki mantık şu. One man squad gidiyorsak abicim adamlar takımıyla girmiş, biz tek başımıza girmişiz. Bu sıkıntı bir olay dostlar. Sonuçta herkesin bir takıma ihtiyacı var. Bu takımı da şöyle karşılayabilirsiniz. Bak ben kendi adıma konuşuyorum. Şu anda bir takımım yok. Takım oluşturmayı düşünüyorum. Sizler de böyle yapıp benim gibi Discord adresime gelerek orada kendinize takım bulabilirsiniz. Burada ne kadar fazla burada izleyici toplarsak bu videoya o kadar fazla gelen kişi olur. Bunu unutmayın kesinlikle. Bu dediklerimi kesinlikle unutmayın dostlar. Yani hepinize Discord adresime bekliyorum. Yorumlara ve açıklama kısmına sabitledim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum sizlere. Yani Yorumlar kısmına ne tür videolar istiyorsunuz bunları da yazarsanız sevinirim. Telefonu ve bilgisayarı kasan arkadaşlar için özel bir video salı günü yükleyeceğim. Kanalımda kesinlikle bulabilirsiniz. Her gün saat on altı sıfır sıfırda bomba gibi videolarımız kanalda olacak. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Daha yeni biz ne belirledik? Buraya atladık abi. Bu kısmı atladık. Köprünün yanındaki evlere atladık ve bu evlerden sonra buraya geliyoruz dostlar. Yani bilgisayarı kasan arkadaşlar için veya telefonu kasan arkadaşlar için en önemli loot yapabileceğiniz yerlerden birileri buralar arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim ki beş altı tane ev, bombanızı, her şeyinizi burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Uzatılmışımızı, her şeyimizi bulduk abi. Dostlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.